Ben de düşünüyorum, yani ne vaaz etmek lazım? Kardeşlerin ve benim en büyük ihtiyacım ne kilisede? Nasıl bir vaaz vermek lazım diye düşünürken ruhsal fırtınalar, hani bu beyin fırtınası diyoruz ya, ruhsal fırtınalar başladı. O kadar çok şey, konular geliyordu ki Rab'den. Yani dedim, yani bunların hepsini vaaz vermeye kalkarsak bir hafta sürer yani. Ama maalesef vaazımız için o kadar vaktimiz yok pazar günü. O zaman dedim ki gerçekten Rab spesifik olarak bana söyle şu konuda vaaz ver diye. Rabbin yüreğime koyduğu şey Mesih'i tanımak, Mesih'i tanıdığımızı zannetmek ve Mesih gibi yaşamak konuları birden gelmeye başladı. Sonra düşündüm. Acaba gerçekten Mesih'i tanıyor muyuz? Biz Hristiyanlar olarak İsa'yı Rabbi ve kurtarıcısı olarak kabul etmiş insanlar olarak gerçekten İsa'yı tanıyor muyuz? Yoksa evet adamın biri babasız doğdu, benim yerime de öldü. Kutsal yazılarda da geleceği yazılıydı. Yani iman ettim, bitti. Bu kadar mı? Aslında bu kadar olmaması gerekiyor. Neden bu kadar olmaması gerekiyor? Çünkü Hristiyan kelimesi ne demek? Yani Yunanca kökünden bakarsak ne demek? Kim söyleyebilir? İsa'yı izleyen. Şimdi Mesih'i izleyen kişi, yani izlediği kişiyi tanımıyorsa nasıl izleyebilir? Mümkün mü böyle bir şey? Çünkü izlemek, izleyicisi olmak aynı zamanda yansıtıcısı olmakta. Şimdi nasıl yansıtacak tanımadığı birisini? O yüzden Hristiyanlar olarak gerçekten eğri oturup doğru konuşmamız gerekiyor. Neden? En önemli eksiğimiz özellikle Türk toplumunda nedir? Okumamak. Yani kitap okumuyoruz. Kitap okuma alışkanlığımız yok çünkü o alışkanlığı almadık ailelerimizden. Sadece işittiklerimizi kabul ediyoruz ve işittiklerimizin de doğru olduğuna inanıyoruz. Gerçekten hayatımız boyunca buna rastlamışızdır, değil mi? Yani çocukken ya da bir konuda konuşurken, ha işte mesela İslamiyet inancındayken, ha Kur'an'da böyle yazıyor biliyor musun diye. Hayır, sen öyle bir şey yazmıyor. Sadece birisi söylemiş, biz de inanmışız. Ama aynı şey Hristiyanlık için de geçerli. Ama İncil'de böyle yazıyor. Hayır, öyle yazmıyor. İncil'i Kutsal kitabı, Tanrı sözünü önce yani duymak elbette güzel, işiterek öğrenmek ama okumak çok önemli. Tanrı sözünden beslenmek çok önemli. Ancak o sayede İsa ile tanışmaya fırsat bulabiliriz. Zaten İsa'yı tanıdığımızda her şeyin çok farklı olduğunu da göreceğiz. Hristiyan ülkelerden bahsederken çok kızıyor insanlar değil mi onlara? İşte tarih boyunca çok zulümler yapmışlar diyor. İşte Haçlı seferleri yapmışlar. Bizde komplo teorileri de çok fazladır. İşte bugünkü her bir terör olayı, her bir şey direkt Hristiyan ülkelere bağlanır. İşte emperyalist güçler, Amerika yapıyor bunların hepsini falan direkt böyle. Yani sözde Hristiyan, yani biz Hristiyan ülke midir değil midir bilmiyoruz ama işte Almanya, İngiltere, Fransa bunlar karıştırıyor. Her terör olayının altında, her olayda yani onları suçlarlar. Evet, olabilir. Geçmişte de olmuştur. Gördük de okuduk da bunların örneklerini ama yani Hristiyan ülkeler olarak suçlamak aslında sizi de suçlamak aynı zamanda. Hristiyan ülkeler derken aslında orada Hristiyanları suçluyorlar direkt olarak. Ama insanlar da Hristiyanlığı bilmediği için dolayısıyla Hristiyan ülkeleri suçlamak, Hristiyanları suçlamak da çok kolay. Hristiyanlığı bilmiyorlar. Hristiyanlar bilmiyor Hristiyanlığı. Hristiyan olmayanlar nasıl bilsin? Kutsal kitapta ne yazıyor? Şimdi ben gelip birinize bir tokat atarsam ne yapmanız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Öbür yanağımızı çevirmemiz gerekiyor. Peki yani kaçımız bunu yapar burada? Hani bir tane hani diyor Osmanlı tokadı atalım bir tane. Kaçı öbür yanağını çevirir? Tartışılır. Ha belki bizden daha güçsüzse karşımızdaki öbür yanağını çevir, ne yapayım döv beni diye. Ama biraz daha bizden güçlü birisi ise yani daha sert bir Osmanlı Fars tokadı yapar bu sefer karşısında, değil mi? Dolayısıyla yani orada amaçlanan şey kutsal kitapta suratını çevir değil. Amaçlanan neden söylendi? Hristiyan karakterini ortaya koy. Sana karşı yapılan bir kötülükte vereceğin cevapla Hristiyan karakterini ortaya koy. Önemli olan bu. Çünkü Mesih'i tanırsan, Mesih'le beraber yaşarsan Hristiyan karakterini ortaya koyabilirsin. İsa Tanrı'nın oğluydu diyoruz. Şimdi en çok Hristiyan olmayan insanların kafasını kurcalayan sorulardan biri bu. Nasıl adamın birine Tanrı'nın oğlu dersiniz?
Haşa Allah'la Meryem bir şey mi yaptı da oğulları oldu? Hayır. İnsanlar İsa'yı sizin aracılığınızla tanıyacak. Onlara anlatacaksınız. Ne oldu orada? Tanrı'nın kutsal ruhu. Ne zaman İsa insan olarak dünyaya geldi biliyorsunuz. Meryem'in rahmine düştü. Orada bebek oluştu. Tanrı'nın kutsal ruhu İsa'nın ne zaman üzerine geldi? Gölde vaftiz olurken değil mi? Pentekost gününde. Ne oldu? Geldi, güvercin kondu. Kutsal ruhun İsa'ya girdiğini, yani tanrısal işleyişinin başladığını görüyoruz. Yoksa İsa hepimiz gibi bedenden bir insandı. Susuyordu, acıkıyordu, tuvalete gidiyordu, küsüyordu, ağlıyordu. Yani bunu görebiliyoruz. İsa bedenen normal kanıyla canıyla bir insandı. Ama ruhen Tanrı'nın kutsal ruhunu taşıdığı için biz ona Tanrı'nın oğlu diyoruz. Bu ruhsal bir anlamdadır. Bu fiziksel bir oğulluk değil, ruhsal olarak Tanrı'nın oğludur. Çünkü neden? Tanrı'nın İsa dünyadaki yansımasıdır. İşte biz bu yansımanın birer örneği olmak zorundayız. Bizler İsa'yı tanırsak ancak onu tanıtabiliriz. Bu yansımayı da nasıl yapabiliriz? İsa hakkında işittiklerimizden çok kutsal kitapta okuyarak. Çok derin, çok teolojik mevzular değil bunlar. Bizler ruhun meyveleri diye bir şey biliyoruz değil mi? Bütün Hristiyanlar biliyor değil mi bunu? Bütün İsa'ya iman edenler ruhun meyvelerinin ne olduğunu biliyor değil mi? Ruhun meyveleri nerede? Galatyalılar 5. bölüm 22 ve 23. ayetler. İsterseniz bakalım, birisi de okusun lütfen. Galatyalılar 5. bölüm 22-23. Kim okumak ister? Yeni çevirilerde 1485. sayfada.
Ruhun ürünüyse sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Bu tür nitelikleri yasaklayan yasa yoktur.
Evet. Yani şimdi İsa'nın karakterine bakalım, hayatına bakalım, özelliklerine bakalım. İsa'da sevgi var mıydı? Seviyor muydu insanları? Seviyordu, değil mi? Sevgi olmasaydı çarmıhta bizim için kendini feda eder miydi? Bizim kurtuluşumuz için canını verir miydi?
Sabır var mıydı? İkincisi sevinç var mıydı? İsa'da vardı. Çünkü insanların kurtuluşunu gördükçe, Tanrı ile beraber Tanrı'nın varlığını yansıttıkça büyük bir sevinç ortaya çıkarıyordu ve bunu yansıtıyordu. Esenlik var mıydı? Vardı. Neden vardı? Çünkü biliyordu ki dünyadaki bulunuş amacı esenlik, yani barış getirmek içindi. Ve İsa zaten barış yapıcı olarak da bilinir. Dolayısıyla esenlik de vardı. Sabır var mıydı? Hem de alası, değil mi? Yani ondaki sabır, yani Tanrı'nın oğlu diyoruz, Tanrı'nın kendisi diyoruz, Tanrı'nın kutsal ruhuna sahip, her şeyi yapma gücüne sahip. Neye sahip? Şurada bir altından ağaç olsun dese İsa, olur muydu? Sözüyle söylese olur muydu? Olurdu, değil mi? Çünkü ne? Ol dedi ve oldu. Dünyayı yarattı zaten. Işık olsun dedi, ışık olsun oldu. Su olsun dedi, değil mi yaratılışa bakarsak? Dünyayı yaratırken ne dedi? Şu olsun oldu, bu olsun oldu, bu olsun oldu. Demek ki her şeyi yapabilme kudreti, sonsuz kudreti var. Buna rağmen suratına tükürüldüğünde, işkenceye maruz kaldığında ne yaptı? Sabretti. Sabır var mı? Var. Şefkat var mı? Var. Baba ne dedi çarmıhta? Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onları affet. Kendisini öldürenleri, <coughs> kendisine zulmedenleri affetti. Ne vardı onda? Şefkat vardı. İsa'da iyilik var mıydı? Gerçekten iyilik ötesiydi. İnsanlara verdiği şifaları hatırlayın. İnsanların acıları karşısındaki duruşunu hatırlayın kutsal kitapta okurken. İyilik var mıydı? Hem de alası vardı. Bağlılık var mıydı? Tanrı'ya tamamen bağlıydı. Çünkü Tanrı'nın öz varlığının bir parçası ve dünyadaki yansımasıydı. Yumuşak huyluluk var mıydı? Olmaz mı? İsa kadar sevgi, sabır bir araya geldiğinde yumuşak huyluluk olmaz mı? Herkese, çocuklara davranışını hatırlayın kutsal kitapta. Ve öz denetim var mıydı? Kesinlikle vardı.
Zaten bu ayeti okuduğumuzda İsa'nın bütün özelliklerini tak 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 görüyoruz. Ama Hristiyan, hani İsa'yı izleyen, İsa'yı yansıtan var ya, yani bizler var ya, İsa'yı yansıtabilmek için ruhun bu meyvelerine sahip olmamız gerekiyor. Eğer bu meyveleri, bu özellikleri gösteremezsek demek ki yanlış giden bir şeyler var. Demek ki bağlantıda bir hata var. Teşekkür ederim Mesut abi. Bağlantıda hata var. O zaman kimliğimizi bilmiyoruz. Kendimizi de tanımıyoruz. Hani İsa'yı tanımamak bir yana kendimizi bile tanımıyoruz. Kutsal kitaptaki en aslında çarpıcı benim ilk kutsal kitabı okuduğumda dikkatimi çeken ayet neydi biliyor musunuz? Siz dünyanın tuzu ve ışığısınız. Tuz ve ışık. İsa'nın en büyük tanrısal özelliklerinden. Tuz ve ışık. Tuz neden önemli? Tuz neden önemli? Biz çocukken de öyle masallar vardı, hatırlıyor musunuz? İşte bir kral kızlarına sormuş, işte 3 tane kızı varmış. Sen beni ne kadar çok seviyorsun? Ben seni demiş işte dünyalardaki bütün ormanlar kadar çok seviyorum. Öbürküne ben gökyüzündeki bütün bulutlardan daha çok seviyorum. Öbürkü küçük kız demiş ben seni tuz kadar seviyorum. Herkes ooo yapmış, böyle kızmıştı. Hatırlıyor musunuz o masalı? İşte hapse mi atmışlar, ne yapmışlar, çok ayrıntılarını hatırlamıyorum ama sonradan anlatıyor tuzun değerini ve o kızın aslında daha çok sevdiği ortaya çıkıyor. Tuz çok önemli. Kurban kesilirken orada bulunanlar var mı içimizde? Kim kurbanın kesildiğinin yanında birebir şahit oldu? Bir elini görelim. Bayağı kurban kesilirken görmüşsünüzdür. Kurbanın derisi soyulduktan sonra ne yapılıyor? Tuzlanıyor, değil mi? Neden? Kokmasın, bozulmasın diye. Hani tuzlayayım da kokmasın diye bir atasözü bile var değil mi bizde? İşte oradan geliyor. Gerçekten tuzlanır, katlanır, kaldırılır. Sonra işte ne yapılacaksa yapılır. Tuz çok önemli. Eski tarihlerde de bugünkü gibi buzdolapları, bugünkü gibi hijyenik saklama koşulları, yok bilmem neleri, yok organik üretim, yok şöyledir, yok hiçbir şey yoktu. Ama ne vardı biliyor musunuz? Bol bol tuz vardı ve her şey için, tedavi için tuzu kullandılar. Yiyecekleri saklamak için tuzu kullandılar. Birçok şey için tuzu kullandılar. Ne oldu? Tuzun değeri daha anlaşılırdı. İsa kutsal kitapta bize seslenirken Ey Arkın, sen bu dünyanın tuzu ve ışığısın derken neden söyledi bunu? İşte bu yüzden. Çok değerlisin. Bu dünyanın olmazsa olmaz temel ihtiyacı sensin. Bunu çok iyi bilmeliyiz. Kimliğimizi çok iyi bilmeliyiz. Tuz ve ışık olduğumuzu çok iyi bilmeliyiz. Bir pastörün biri vaaz veriyormuş. Şöyle cebinden bir işte 20 dolarlık çıkartmış. Sormuş kiliseye. Kim bu para, ya da 100 dolar diyelim. 100 dolar. Kim bu parayı ister? Vereceğim öylesine. Söz. Herkes el kaldırmış tabii. Kim? Yani durduk yerde birisi 100 dolar verecek şimdi. Ondan sonra buruşturmuş parayı, buruşturmuş, buruşturmuş, buruşturmuş. Şimdi demiş kim bu parayı ister? Gene herkes isterim ya, buruşsa da ne olacak? Tamam, ondan sonra yere atmış, ezmiş, ezmiş, ezmiş parayı almış. Kim bu parayı ister? Gene herkes istiyor. Ne kadar kötü şeyler de gelse başına paranın değerini kaybetmiyor, değil mi? Siz dünyanın tuzu ve ışığısınız dediğinde Tanrı işte burada bize bunu söylüyor. Biz bazen ne yapıyoruz? Ya benim hayatım çok kötü. Ben İsa'yı yansıtamam. Yani ben Hristiyan olduğumu söylememeliyim. Çünkü bana bakan insan şey yapmayacak. Yok ben işte şöyle günahlar işliyorum hayatıma. Siz dünyanın tuzu ve ışığısınız. Evet, günah bizi bazen kirletir. Günah bazen lekeler. Bizi mahveder. Bazen çok kötü hissettirir. Hayatımız, yaşadıklarımız çok kötü durumda olabiliriz ama şunu değiştirmez. Değerimizi değiştirmez. O paradaki gibi. Siz dünyanın tuzu ve ışığısınız. Bunu değiştirmez. Lütfen önce kendimizi tanıyalım. İsa'yı tanıyalım, kendimizi de tanıyalım. Kim olduğumuzu hatırlayalım. Bazen bunu unutuyoruz. Unuttuğumuzda da İsa'yı yansıtmaktan vazgeçiyoruz. Dünyanın tuzu sizsiniz. Evet, yani çok değerli bir maddesiniz. Dünyanın ışığı sizsiniz. Işığın görevine aydınlatmak. İnsanlar karanlıkta, pislik içinde, engeller, tehlikeler içinde yürürken bir ışık varsa kolayca oradan geçebilir. İşte bu dünya gerçekten çok savaşlar, terör olayları, ailevi felaketler, ekonomik darboğazlar, yıkıntılar, boşanmalar, zinalar, şunlar bunlar. Dünya o kadar kirli ki ve karanlık altındaki ışığa ihtiyacı var. Ve biz o ışığız. Biz ışık olduğumuzu hatırlarsak o zaman bu dünyaya fayda sağlayabiliriz. Ama unutmamamız gerekiyor.
İsa'yı iyi tanımamız gerekiyor. İsa'nın özelliklerini az önce okuduğumuz, kutsal kitaptaki okuduğumuz bölümdeki özelliklerini tekrar söyleyelim. Neydi? Sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetim. Çok net. Tak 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 tak. İsa'nın net özellikleri bizde de olması gereken özellikler. Çünkü biz İsa'nın izleyicileri, yansıtıcılarıyız. Dolayısıyla İsa'yı çok iyi tanımamız gerekiyor. İsa'nın karakterini anlamamız gerekiyor. Ve kendimizi iyi tanımamız gerekiyor. Ve kendi sahip olduğumuz özellikleri bilmemiz gerekiyor. O zaman biz bu dünyanın tuzu ve ışığı olabiliriz. Şimdi bu ruhun meyveleri. Bir de ruhun armağanları var biliyorsunuz. İşte kendimizi tanırsak dolayısıyla bu armağanlara sahip olacağız. Yani kutsal ruhun armağanları, kutsal okumayacağım şimdi ama her biriniz için, Ara için ayrı, Mesut için ayrı, Peyda için ayrı, Cem için ayrı, Ayşe için ayrı, Fatma için ayrı, Ahmet için ayrı, herkes için ayrı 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 armağanları var Tanrı'nın. Ne bu armağan? Kimimize güzel konuşma armağanı, kimimize peygamberlik etme armağanı, kimimize hastaları iyileştirme armağanı, kimimize dillerle konuşma, kimimize bu dilleri çevirme armağanı diyor kutsal kitapta. Dolayısıyla her birimizin armağanımız var. İsa'yı tanıyacağız, özelliklerini bileceğiz, kendimizi tanıyacağız, Tanrı'dan aldığımız tuz ve ışık ve diğer özelliklerimizi bileceğiz. O zaman sahip olduğumuz armağanı Tanrı bize gösterecek. Armağanı da bileceğiz. Dolayısıyla ne olur? Bu üçü bir araya geldi mi insanlara gerçekten İsa'yı yansıtabiliriz. Bir Yunanlı adam var. Neydi bunun adı? Aristides. Duyan var mı Aristides diye bir adam? İlk kilise döneminde yaşamış. Çok ünlü bir yazar. Bu adam diyor ki, Aristides isimli bu yazar şöyle diyor. Hristiyanlara şaşıyorum. Ne zina ederler, ne ahlaksızlık yaparlar. Başkalarına karşı iftira atmazlar. Sahte tanıklıklarda bulunmazlar. Başkalarının mallarına göz dikmezler. Annelerinin babalarına saygı gösterirler. Komşularına karşı çok yumuşak huyludurlar. Eğer hakimlik, yargıçlık yapıyorlarsa her zaman adil yargılarlar. İnsan eliyle yapılan putlara, heykellere tapmazlar. Yazıyor da yazıyor da yazıyor. İlk dönem Hristiyanlarından bahsediyor bu. Acaba bugün bizim için aynı şeyi söyleyebiliyorlar mı? Bu biraz korkutucu bir şey. Bir şey okumuştum bir yerde. Diyordu ki <clears throat> bir adam İslami bir tarikattan gelmiş. Böyle çok baskıcı işte, tam ismini bilmiyorum tarikatın. Ve o tarikatta gerçekten her türlü Zinasından, hırsızlığından, bilmem nesinden, şundan bundan falan filan her türlü pis şeyleri gördüğünü söylüyor. Ve ben bunun için diyor Hristiyan olmaya karar verdim. Okudum İncil'i falan. Çünkü Hristiyanları gördüm. Çok harikaydılar. Bu Aristides'in yazdığı gibi birçok özellikler vardı diyor. Kiliseye başladım. Ondan sonra ama yıllar geçti iyice. Baktım kilisenin içinde de benzer kötü şeyleri görmeye başladım. Hemen gitmek istedim tekrar o tarikatı terk ettiğim gibi. Ama İsa beni bırakmadı. Çünkü İsa beni kilisede tuttu. Bu tip şeyleri düzeltmek için. Seni asla terk etmem, seni asla bırakmam sözü yerine geldi diyor. Ve ben kilisede devam ettim. Gerçekten bu çok acı bir şey. Evet, bugün kiliselerde bunları görmek mümkün. Ama biz bunlar yüzünden gerçekten bırakıp gitmemeli. Aksine bunlarla savaşmalıyız. Bunlara karşı gerçekten Rabbin önünde durmalı, ısrarla dua etmeliyiz. Ve kilisemiz ancak bu şekilde sağlamlaşır, kökleşir. İsa'yı tanımalıyız. Kendimizi tanımalıyız. Ruhsal meyveleri bilmeliyiz ve sahip olmalıyız bu ürünlere. Çünkü bizim ürünlerimizdir bunlar. Ve Tanrı'dan aldığımız armağanı bilmeli ve kabul etmeli ve bunu kullanmalıyız. Çünkü bizler dünyanın tuzu ve ışığıyız. Bizler Mesih'in izleyicileri, Mesih'in takipçileri, Mesih'in yansıtıcılarıyız. Dolayısıyla gerçekten ilk kilise döneminde o Aristides'in yazdığı gibi o özellikler her gün ortaya çıkmalı kilisemizde. Ve insanlar bunu söyle, hamdolsun ben çok duyuyorum. Ben senelerce tekstil piyasasında çalıştım ve biliyorsunuz orada yani İstanbul tekstil piyasası, şöyle söyleyeyim size, koyu Müslümanlar, Yahudiler, Süryani ve Ermeniler. Bunların elindedir bütün kumaş piyasası. Yani seküler insanlar çok azdır. Ama piyasa çok koyu tutucu İslamcılar, Süryaniler, Yahudiler, Ermeniler bu grubun arasındadır. Ve ilginçtir. Ben kumaş satmaya gittiğimde bir tane çok koyu Müslüman bir müşterim bana ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi, başka Türk acentalar da var. Onlardan dedi almam hiçbir şey. Ben dedi özellikle sadece Hristiyan olan acentalardan mal alıyorum. Çünkü diyor, adam yüzüme karşı söyledi. Çünkü biliyorum ki asla beni kandırmayacaklar. Çok dürüstler. Bir hata olduğu zaman tazminatını son kuruşuna kadar öderler. Ben o yüzden sadece Hristiyan <coughs> firmalarla çalışırım. Gerçekten bunu kulaklarımla duydum. Adam yüzüme karşı söyledi. Yani kim olduğunu da söyleyebilirim. Osman Bey de Nişantaşı'nda Şafak Sokak'ta Cihan Tekstil'in sahibi. Ahmet Cihan diye bir adam. Bunu bana söyledi. Ben sadece Hristiyanlardan mal alırım.
Yani <coughs> İncil'i Hristiyanlardan bahsediyordu. Çünkü birkaç mümessil vardı bizim kiliselerimizden bu işi yapan. Adam bunu açıkçası çok hoşuma gitti. Ve senelerce hiç aklımdan çıkmaz. Yani umarım başka konularda da birisi der ki ben sadece Timur'la iş yaparım. Çünkü bunu duymak böyle bir şey olağanüstü bir şey. Ama bunu her birimiz için söylenmeli. Bu nasıl söylenir? İsa'yı tanırsak, kendimizi tanırsak, ruhun meyvelerini bilirsek, armağanımıza sahip çıkıp kullanırsak bunu başarabiliriz. Çünkü herkes bize bakıyor. Herkes Ben Hur ne yapıyor diye bakıyor iş yerinde. Bu gavur bakalım ne yapacak şimdi? Öyle değil mi? Direkt yani bir hata yaptı. Ya işte bunlar yaparlar, gavurlar. Ama kendileri her türlü pislik, hata, her şey yaparlar. Ama sen bir şey yanlış yap, bir hatalı yap, ihmal et. Gavur bunlar yaparlar diye duyuyoruz değil mi? Duyduk yani. Seküler işlerde çalışan çoğumuz duyduk. İşte o yüzden çok dikkatli olmalıyız ve sahip olduklarımızın farkına varmalıyız. Kendimizi iyi tanımalıyız. Siz dünyanın tuzu ve ışığısınız. Lütfen sahip olduğumuz bu olağanüstü gücü ihmal etmeyelim, unutmayalım, vazgeçmeyelim. Sürekli Tanrı'yı yansıtmaktan, insanlara İsa'nın harikalığını, kurtarışı anlatmaktan vazgeçmeyelim. Çünkü bizler dünyanın tuzu ve ışığıyız. Dua edelim. Ya Rabbi İsa, teşekkür ediyoruz sana ve ismini yüceltmek istiyoruz. Çünkü ismi yüceltilmeye layık olan harika bir Tanrısın. Ya Rabbi, bizler mahvolmuşken, hiçbir şeye sahip değilken sen buna rağmen çarmıhtaki ölümün ile bize sonsuz yaşamı bahşettin Rab. Sendeki bu büyük sevgi için, sendeki büyük merhamet için, büyük sevinç, büyük esenlik, büyük